SpaceClaim'de oluşturduğumuz bir parçanın ölçülerini tut çekiştir mantığıyla değiştirebiliyoruz gördüğünüz gibi. Ama ben bu şekilde değişmesini istemiyorum. Herkese müdahale etmesini istemiyorum. Karşı tarafa göndereceğim. Parçayı kilitlemek istiyorum. Bu da mümkün. Geliyorum parça üzerine, şuradan solidini seçip sağ tuştan lock dersem parçanın komple ölçüleri bakın kilitlenmiş olur. Tutup çekiyorum. Zaten bakın pasif halde gri renkte gözüküyor. Bunu komple parçalar için yapabiliyorum. Bakın tekrar kaldırdım. Veya sadece mesela şuradaki kübik parçanın ölçüsü değişmesin diyebiliyorum. Bunu buraya sabitle diyebiliyorum. Bunu da shell'in altındaki komut olan offset komutuyla yapıyorum. Komuta girdikten sonra sabitlemek istediğim yüzeyleri seçiyorum. Şu yüzey, çevirdim parçayı, şu yüzey dedim. Bir daha tıkladım. Ve onay verip yani pull'la çıktığımda bakın ilk olarak bu yüzeyi seçtiğim için bakın ölçü değişikliğini almaz. Buradan tutup çekiyorum. Parça komple hareket ediyor. Niye? Ben bu duvarla bu duvarın alanını sabitlemiştim. Ama kalkıp buradan da çeksem aynı işlemi yapar. Sadece şu yüzeyler almaz. Doğal olarak oraya offsetleme vermedik. Offsetlemeyi tekrar yapıyorum. Şu yüzeyle diyorum. Parçamı çevirdim. Şu yüzey. Tıkladım. Bakın zaten şu şekilde simgesi olarak nokta nokta gözüküyor işlem yaparken. Tutup çekeyim bakın. Komple parçayı hareketlendiriyor. Veya şuradaki deliğimiz var bakın. Burada da aynısını yapabilmem mümkün. Normalde ne yapıyor? Tut çekiştirle değiştirebiliyoruz. Diyorum ki offset şu yüzey, sonra bu yüzey. Bakın şöyle nokta nokta olarak da göstermekte zaten. Pull'da çıktım. Bakın kilitlemiş olduk. Kaldırmak için ne yapıyoruz? Bakın zaten şuradan ölçüleri görebiliyorum. Bakın 23.16 milimetre genişliği varmış. Gördüğünüz gibi. Bu değeri kaldırabilirim. Şuradan none dersem ilişkiyi kaldırır ve bakın kitleme gitti. İstediğim gibi düzenleme yapabiliyorum. None'la kaldırıyorum veya diğer seçeneklerimiz vardı. Select'teyken yine çıkıyor bunlar. Ctrl Z diyeyim. Bu yüzeye ver ölçü değişikliğini. Ben buradan direkt ölçü değişikliği verebilirim. Bu yüzeye ver, diğer yüzeye ver, merkezi olarak ver veya tamamen kaldır bu ilişkiyi dedim. Ve bakın kilidi kaldırdı. Değişikliği yaptım. Offset komutunu bu şekilde kullanıyoruz SpaceClaim'de.